Kütahya'da kırk üç bin dokuz yüz elli dokuz kişinin koronavirüs aşısı olduğunu belirtildi. Vali Ali Çelik, son on günde ne yazık ki ciddi artış oldu. İki ayda elde ettiğimiz kazanımları kaybettik. En önemli gücümüz aşı, maske ve mesafe dedi. Salgın sürecinin beraberinde getirdiği olumsuzluklara rağmen eğitim ve öğretimin devamı için büyük bir çaba gösterildiğini kaydeden Vali Çelik, on beş Şubat'ta köy okullarımızla başladığımız yüz yüze eğitim öğretim sürecinin bir Mart'tan itibaren sekiz ve on ikinci sınıflar ile ilkokul ve özel eğitim okulları ile devam etmesi için hazırlıklarımız sürüyor. Toplumun ayakta kalması için tedbirleri geliştirmeye çalışıyoruz. Son on günde ne yazık ki ciddi artış oldu. İki ayda elde ettiğimiz kazanımları kaybettik. En önemli gücümüz aşı, maske ve mesafe. Bugün itibariyle kırk üç bin dokuz yüz elli dokuz vatandaşımız aşısını oldu. Kütahya'nın birkaç dezavantajı var. En yaşlı nüfusa sahip dokuz ilden biriyiz ve akciğer hastalıkları yaygın. Dolayısıyla vaka sayısında artış olduğunda riskler katlanıyor. Tedbirleri uygulamaya devam etmeliyiz şeklinde konuştu.